Çok emeği geçti. Diğer emeği geçen öğrenci arkadaşlarımdan, diğer asistan arkadaşlarıma, bölümdeki hocalarıma, herkese çok teşekkür ederim. İnşallah biz bir aileyiz. Aile olarak beraberce yürüyeceğiz inşallah. Çok daha iyi olacak. Her şey çok daha güzel olacak. Ben teşekkür ederim. Fazla konuşmayayım. Yeter bu kadar.
Hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Uzaklarda arama, sen bilimin içindesin.
Şimdi kulübümüzün sorumlulukları çatısı altında kurulma amaçlarını anlatmak üzere değerli arkadaşımız Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulübü Kurucu Başkanı Mehmet Elaslan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer hocalarım, sevgili arkadaşlarım. Moleküler Biyoloji ve Genetik Konferansımıza hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce size ikram edilen şekerleri yemenizi rica ediyorum. Yemekte olduğunuz veya az önce yediğiniz şekerlerde, çikolatalarda herhangi bir özel bir madde bulunmamaktadır. Lakin sizin dikkatinizi toparlamanıza ve size dinçlik kazanmaya yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, gerek Türkiye'de olsun gerek de dünyada Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulübü bölümü toplam, toplumu yönlendirebilecek bir konuma gelmiştir. Dünyada sürekli artan nüfus nedeniyle besin sıkıntısı, hastalıklara kesin çözüm, bunun dışında ortam, koşulluk, ortam koşullarının olumsuzluğundan dolayı insanın vücudundaki organların işlevselliğini yitirmesi bakımında gibi birçok neden moleküler biyoloji ve genetik bölümünü ve alt dallarına büyük bir önem arz etmektedir. Ben ve arkadaşlarım Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulübü kurmaktaki amacımız Türkiye'deki ve dünyada son gelişmeleri sizlerle paylaşmak, projeleri oluşturup hayata geçirmektir. Kulüp başlığı altında sizler için etkinlikler düzenlenip bilimle eğlenceyi bir arada yürütülebilme amacındayız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşımıza konuşmalarından dolayı ve sizlere dinçlik kazandırmasından ötürü teşekkür ederiz. Her gün sıfırdan başlarsınız, bir ömür boyunca sadece bir gün ilerleyebilirsiniz.
Kurulmuş olan kulübümüzün Kurulmuş olan kulübümüzün hedefinde olan ilerideki proje ve etkinliklerden bahsetmek üzere Kulüp Yönetim Kurulu Başkanı Ayşegül Arslan'ı kürsüye davet ediyorum.
Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü Başkanımız Bülent Kaya başta olmak üzere saygıdeğer hocalarım ve siz değerli arkadaşlarımız kulübü açılışımıza hoş geldiniz. Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulübü yirmi beş Nisan iki bin on dört tarihinde açılmış bulunmaktadır. Bugün sizlere Moleküler Biyoloji Bölümü öğrencileri olarak bölümümüz ve kulübümüzü tanıtmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulübü Yönetim Başkanı olarak bu alanda gelecek yıllarda yapılacak olan çalışmalardan bahsedeceğim. Bölümümüz üniversitemizde bu yıl açıldığı için kulübümüz yeni kurulmuştur. Bu yüzden içinde bulunduğumuz eğitim yılında pek bir çalışma yapılamadı. Fakat gelecek yıllarda konferanslarımız gerek sosyal gerekse bilimsel pek çok aktivite ve etkinlikler yapılacaktır. Kulübün kurulmasındaki asıl amacımız canlı olarak toplumun bir parçası olmakla beraber gerek sosyal hayatta gerekse günlük hayatta bilimi ve doğayı, doğayı toplumda tanıtmak ve tanımaktır. Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde kurulmuştur. Başta İstanbul, Ankara, Konya, İzmir, Şanlıurfa gibi birçok ilimizde açılmıştır. Pek çok üniversitede rağbet gören Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünün çalışma alanlarından ve bize sağlayacağı avantajlardan birkaç, birkaç örnek verecek olursak, dünyaca kaliteli tohumların fazla olarak yetiştirildiği ülke olan İsrail, şu anda dünya tohum piyasasına sahip olmaktadır. Aynı zamanda bizim ülkemiz de tarıma elverişli topraklara sahiplik etmektedir. Moleküler biyoloji ve genetik alanı çalışmaları sayesinde ülke ekonomisinde dışa bağımlılık günden güne azalarak ülkemize uluslararası bir misyon, misyon kazandırmaktadır. Gelecek dönemlerdeki planlarımızda farklı iller ve üniversitelere, laboratuvarlara düzenlenecek geziler, Bingöl Üniversitesi kampüsü içerisinde sempozyumlar, sinema, tiyatro gibi günler, piknikler bulunmaktadır. Bu projeler dışında siz değerli üyelerimizden alacağımız fikirlerin de göz önünde bulunduracağından şüpheniz olmasın. Kulüp olarak sizlerden gelecek farklı fikirlere de açığız. Ayrıca bir diğer projemiz olarak gelecek dönemlerde Moleküler Biyoloji ve Genetik Kulüp üye kartları dağıtılacaktır. Bu kartlar ile Bingöl'ün çeşitli esnaflarından sizlere indirimler kazandırılacak ve avantajlar sağlanacaktır. Katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Arkadaşımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. İnanmak başarmanın yarısıdır.
Şimdi sırada Moleküler Biyoloji ve Genetik Nedir adlı konuşmasını yapmak üzere değerli arkadaşımız Yusuf Toy'u kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer hocalarım, sevgili arkadaşlar, konferansımıza hoş geldiniz. Sizlere moleküler biyoloji ve genetik kavramını açıklayacağım. Moleküler biyoloji ve genetik, canlı bilimini deneysel bir biçimde moleküler düzeyde inceleyen temelini biyo- biyolojinin oluşturduğu bilim dalıdır. Bugünkü teknolojiyle bütünleşen moleküler biyoloji ve genetik, canlı dünyasını daha yakından tanımayı sağlayan bir bilimsel kuruluştur. bin dokuz yüz elli üç yılında canlı sisteminin işleyişini kontrol eden D N A'nın keşfiyle moleküler biyoloji ve genetiğin temelleri atılmıştır. Moleküler biyoloji ve genetik bölümü ülkemizde ilk defa bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde kurulmuştur. Bugün dünyada genlerin tam yerlerini saptamak, kimliklerini belirlemek, biyolojik çeşitliliği oluşturan canlı sistemlerdeki işlevleri üzerinde araştırmalarda bulunmak için büyük miktarda kaynaklar harcanmaktadır. Gelişmiş ülkelerde modern biyolojinin ağırlık noktası moleküler biyoloji alanında öğretim ve temel araştırma olmuş, bundan sonra biyoteknoloji ve biyolojinin diğer uygulamaları düzenli ve verimli bir şekilde çalışmaya başlamıştır. Dolayısıyla moleküler biyoloji eğitimi ve öğretimi biyolojinin farklı dallarında uzmanlaşmak için gerekli ve zorunlu bir hal almıştır. Bu durum dikkate alınarak dünyada birçok ülkede moleküler biyoloji eğitim, öğretim, araştırma stratejileri geliştirilip uygulamaya konulmuştur. Türkiye'nin temel altyapı ve moleküler biyoloji bilgileriyle donatılmış şekilde yetişmiş moleküler biyologlar hususunda çok büyük bir açığı olduğu gerçektir. Bu nedenle özellikle biyoteknolojik araştırma programları oluşturulurken gereksinim duyulan yetişmiş insan gücünün sağlanmasında güçlüklerle karşılaşılmaktadır. Türkiye bu alanda çağın gerisinde kalmamak için biyolojiye devrimci bir anlayışla bakan eğitim, öğretim, temel araştırma ve teknoloji kavramlarını entegre bir şekilde hayata geçirerek moleküler biyoloji bölümlerini üniversitelerinde oluşturmak zorundadır.